Hazırsanız başlıyoruz. Bu videoda sizinle bu harika şapkamı aldım. Download Festivali'ne beraber gideceğiz. Neden sonradan böyle bir video çekiyorum? Çünkü GoPro'mun gazabına uğradım. Bazı çektiğim videoları kaydetmemiş ve bu beni kahretti. Çünkü bir daha ne zaman Download Festivali'ne gideceğim ya da gittiğimde yine aynı şeyler olmayacak. Neyse, elimdeki videoları editlerken fark ettim ki bazı şeyler çok kopuk ve altmış beş yaşına geldiğimde izlerken anlayacağımı çok emin olamadım. O yüzden beraber izleyelim ve sizinle aralara girip böyle bilgi eklemesi yapayım dedim. Download Festivali nedir? Çok kısaca ondan bahsedeyim. Download Festivali rock metal konserlerinin yapıldığı böyle kalmalı, Türkiye'deki gençlik festivalleri gibi düşünün ama daha konseptli, daha böyle rock metal. Türkiye'deki festivallerden çok daha kaliteli bence olan bir festival. Hayatımda ilk kez gittim. Daha önce duymamıştım bile. Emre rock metal çok sevdiği için ona eşlik etmek için gittim. Çok keyifliydi. Gittiğim için çok mutluyum. Yağmur yağmasaydı çok daha mutlu olabilirdim. Ama bir daha gider miyim? Sanmıyorum. Çünkü pahalı. Yani müzik dinlemek için gidiyorsanız pahalı değil. Çünkü onlarca kişiyi dinliyorsunuz. Onlarca grubu dinliyorsunuz ve üç yüz pound'tu. Ama üç yüz pound'u T L'ye çevirmeyin. Çok üzücü. Ama ben sadece experience olsun diye gittim. Çünkü hayatımda ne zaman bir daha metal konserine İngiltere'de gideceğim gençken diye. Çok keyifliydi. Ama aşırı yağmur yağdı. Yani şöyle, şöyle diyeyim. Türkiye'de hiç festivale gittiyseniz gençlik festivallerine tahmin edebilirsiniz. Hep böyle deniz kenarında olur. İşte sabahtan denize girersiniz, çıkarsınız, bir şeyler yer içersiniz, sonra konserler olur, dans edersin falan. Bu öyle değil. Üç günün, üç gününde de yağmur yağdı. Ve sahilde değiliz. Neredeyiz? Ormandayız. Dağdayız. Dağ değil de yani orman. Ve her yer çamur oldu. Ama her yer çamur oldu. Her yer boğazıma kadar, abartıyorum, dizime kadar falan çamurdu. Hiç düşmedim. Kendimi tebrik ederim. Hiç düşmedim. Ama üzücüydü yani o kısmı. Çünkü yerler böyle tatlı bir çamur. Aa işte çamura bastım falan değil. Yerler balçık. Bataklık. Bu da kafamda olduğu için bu arada şöyle bakıyorum çünkü. Aa böyle yapabilirmişim aslında. Kafamdaki biraz ağır. Kafamdakini ikinci gün keşfettiğimiz konser alanı o kadar büyüktü ki ikinci gün anca keşfedebildiğimiz konserin bir bölümündeki pazar kısmından aldım. yirmi beş pound'tu. Hayatımda verdiğim en iyi yirmi beş pound. Hayatım boyunca bir daha takmayacağımı bilsem de evde böyle takarım. Ya da mesela bir Halloween'de ne olabilirim? Bunu takıp alabileceğimi bildiğiniz bir şey varsa yorumlara yazın da onu alayım bu Halloween.
Neyse, üzücü bir şekilde GoPro ile ve telefonla video çekiyordum ama videolarım çöp olmuş. GoPro yuttu videolarımı, bilmiyorum nereye gitti. Ve editlemeye çalıştığımda da sizinle konuştuğum çoğu video gittiği için ve gelecekte kendimle konuştuğum çoğu video da gittiği için bir anlamı kalmayan böyle footage'lar var gibiydi. O yüzden birazcık araya girip konuşmak istedim. Şimdi sizi geçmiş ipekleriyle baş başa bırakıyorum. Araya gireceğim ama. Tamam mı? Araya gireceğim. İzleyelim. Oyna Tuğur'cum. Poz vereceğim.
Zor mu?
Burada yüzde üç influencerlığımı konuşturup Emre ile çantalarımızı gösteren video çekiyoruz.
Bilet de alsaydık. Çantaları göster. Ben dönmüyorum ya. Dönünce dünyanın yörüngesinden şaşıyor.
Gidiyoruz. Günaydın. Günaydın. Evet. Boynum tutuldu. Uyumanın tren, metro, otobüsün ardından mekana gelmiş bulunmaktı. Şimdi yaklaşık iki üç saat, beş saat, on saat falan bekleyeceğiz. Sonra çadır kuracağız falan. Geldik. Zemine dikkat. Yürüyoruz. Bayağı bir süre yürüyeceğiz. Oha, bulut çok iyi görünüyor. Geldik. Devam ediyoruz yürümeye. Bize böyle çadır kuracağız. Ama bizimki burada değil.
Bizimki diğer uçta.
İnsanların tiplerine bakın. Çekiyorum sizin için. İnsanların tipleri demişken şöyle bir şey var. Mesela Türkiye'de renkli saçlı ol- olmak ya da belli bir dış görünüşe sahip olunca böyle kendi değiştirebileceğiniz bir şeyden bahsediyorum ama işte saçını kazıtmak falan. Sokakta dikkat çekiyorsunuz ya, hatta İngiltere'de bile çoğunlukla böyle. Türkiye'den biraz daha fazlalar ama yine böyle. Orada normal giyinimli insan, böyle beyaz yaka, normal giyinimli insan görünce insan şey olur böyle, bu ne, bu uzaylı mı falan diye. Herkes acayip giyinmiş ve ilk gün kostüm günüymüş. Harika kostümler vardı. Birkaçının fotoğrafını ekledim. Biraz daha yürüyoruz.
Geldik. Buradayız be, buradayım. <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'na niye bağladım ki şu an İngiltere'nin ortasında?
O ne ya? Öyle mi diyor?
Buradayım be, buradayım. Şurayı göstersene. Video çekiyorum sana çekmemişim ama olsun.
Ben de.
<laughs> Tamam bakın. Böyle böyle bir sürü kamp alanı var. Burası hemen orman. Aa kale. Neyse yüz bin kişi olacakmış ve biletler sold outmuş. Hayatımda o kadar insanı bir arada gördüm emin değilim. Gidiyor. Bizim şu an yağmur yağıyor. Az önce yağıyordu, şu an durdu galiba.
Yağmur durdu ya.
Yok hala yağıyor. Ya da yapraklardan düşenler.
Azaldı bayağı yani.
Böyle Türkiye'de festivale birkaç kere gitmiştim.
Ay yok çıkacağız, hazır mısın?
İşte Kuşadası Fest, ne bileyim Salda Fest, Carçurt. Ve festival deyince aklıma bir şey geliyor. Deniz kenarı, hava sıcak falan. Denize gireriz. Burada böyle kabanlarımla şeye gelmem peki. İşte çizme mi getirsek? Emre diyor ki çizme satın alırız. Her yer çamur olursa falan. İşte İngiltere'de Haziran ortası. Harika. Çok iyi. Kamp alanına geldik. Çadır kurmaya çalışıyoruz. İçinde kullanım kılavuzu bile yok. Tamamen içgüdülerime güvenerek devam ediyoruz. Başlayalım. Siz de burada durun, izleyin. Şunu ayağa kaldıralım, çözeriz bence. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Şunun ucunu, kendi ucunu. Bak burada bir şey var, görüyor musun? Kendi var. Oraya sokacağım. Ama kalkacak işte. Oba başı.
O başını.
Oba başı. Okumuzu attık, buraya düştü. O yüzden kurduk. Emre de şu an yatağı şişiriyor.
Yamuk düştü o.
Şunları falan taktım. Ha, bu arada quiet camping. Çünkü yaşlıyız. Ruhumuz yaşlı. Öyle biraz yokuş aşağı farkındaysanız. Ama yapacak inanın hiçbir şey yok. Her yer yokuş aşağı çünkü. Her yerimiz çadır. Ve şu sayesinde de burayı bulacağız. Yoksa burası zaten devasa bir yer. Aferin. Hayvan gibi büyük. Çok <laughs> beğendim ben. Bizi normalde üç kişilik.
Tamam, evde de kullanırız bunu işte. Ha çadırın diyeyim.
Aynen.
Çadırı diyorsun sen.
Ha, ben çadır diyorum ya.
Ben yatağı diyorum sandım.
Biz normalde üç kişilik bir çadır almıştık. Kalmamış. dört kişilik vermişler Emre'ye. Çok iyi.
Aa, şey, poponun arkasında beş milyon tane sinek var.
Popom çok güzel diye sinekler bastı.
Lan. Oha, taş gibi.
Hava harika. <laughs> Yağmur bastırdı. Az önce full güneşliydi hava. Harika.
Ne güzel gözüküyor bu.
Evet, çok iyi görünüyor. Evet, kurulduk. Yağmur. Evet, şimdi
Tam çadır başarılı. Onun dışında üç gün sürecek bugün.
ben şu an duymuyorum zaten yağmur sesinden. Hayvan gibi yağmur yağıyor.
Muhtemelen çıtır çıtır şey oluyor.
Hmm. Oha, yağmur, yağmur. Bakın ben beyaz ayakkabıyla geldim. Çünkü ucuz bir tek ayakkabım bu yani. Diğeri bayağı kaliteli, onu harcamak istemedim. Botlarımla da canım çıkar diye düşündüm. Bakalım giderken ne renk olacak kendileri. Ve hala yağmur yağıyor. Çok iyi. Evet. Arenaya gidiyoruz. Yani müzik dinlemeye gidiyoruz. Bakalım bu videoda telif yiyecek miyim? Az önce yağmur yağıyordu, şu an havaya bakın. Şimdi grupları çok bilmediğim için, çünkü ben oraya müzik dinlemeye değil, ben oraya bir aktivite olsun diye gittim. Bir action olsun diye gittim. Emre tabii hepsini böyle ezbere söylüyor falan. Ben böyle şeyim, aa bu grup da güzelmiş. Aa şu gitaristin giydiği şeye bak. Aa bunun sesi çok güzelmiş. Aa şunlar çok komik falan tadında ilerliyorum. O yüzden böyle grubun adı diyerek ismini de grupların şuraya yazarım, ayıp olmasın, o kadar da değil. Bu grubun ilk dinlediğimiz grup buydu. Şarkılarının sözleri yok. Ama şu adam o kadar güzel ki cinsiyeti, cinsel yönelimi kimsenin önemsiz olarak burada. Böyle yüz bin kişi hepimiz o adama aşıktık bence. Hala aklımda. Ve dövmeleri çok güzeldi. İnanılmaz güzel bir erkek. Şuna bakın. Sonra bu grubu dinlemeye gittik. Bu grup inanılmaz eğlenceli. İki kişi sadece. İki kişilik dev kadro gibi. Çok eğlencelilerdi ama çok profesyonel değillerdi ama yine de çok eğlendirdi. Yeterli.
Her grubu anlatacak değilim. Geçelim. Bunu çok hatırlamıyorum. Güzeldi herhalde.
Çok güzel festival.
Dinleniyoruz. Bir yandan konser dinlerken. Her yerim çamur ya. <laughs> Rezalet şu an gerçekten. Ama çorabım
Önemli olan
pantolon biraz yaksak. Evet.
olabilir.
Burada bir şey diyeceğim. Şu an beni duyuyorsanız burayla alakalı tek düşüncem şu. Herkes o kadar abnormal, abnormal, yani anormal ki normal insan görünce çok tuhaf karşılıyorum. Yani mesela normalde sokakta şu kadın saçı o kadar güzel ki dikkatim çok dağıldı. Renkli saçlı, piercingli, aşırı dövmeli biri görünce böyle şey olursunuz ya, oha hani tuhaf bir insan. Normal, sıradan değil. Burada herkes öyle olduğu için böyle dümdüz bir insan görünce şey oluyorum. Benim burada ne işim var? Güzel, şu kadın saçı
Dur, önce şunları çek.
Masmavi. Ayakkabılarımın ve paçalarımın haline bakın. Ama sonunda yıkayacak yer buldum. Ve yağmur yağıyor.
Buraya baksana şuraya bak.
Bak bu grup hakkında diyecek bir şeylerim var. Adamın sesi inanılmaz iyiydi. İnanılmaz güzel bir sesi var. Ama sürekli bir aksaklık oldu. Şarkıyı iki, iki kere falan yarıda kestiler ve hiç böyle seyirciyle bir iletişim yok. Yani geldi sanki stüdyoya gitmiş. Şarkısını okudu okudu çıktı gitti. Abi konsere ben onun için gelmiyorum. Ben o zaman Spotify'dan evde açar da dinlerim. Reklam oldu. YouTube'dan evde açar da dinlerim. Bu da reklam oluyor mu? Neyse. Yani ben oraya seninle iletişim kurmaya geliyorum ya. Bana da bir hello New York falan. <laughs> New York mu? Hello U K falan bir şeyler de. Bir şey de yani.
Sonra Queens of the Stone Age. İlk günün final grubu. Bu grup hakkında diyeceğim tek bir şey var. Solist çok yakışıklı ve çok karizmatik. İzleyelim.
Dance, motherfucker. Are you ready? Are you ready?
Sonra dönüş yoluna geçtik. Bu yüz bin kişinin, düşün yüz bin kişi bir yerden bir yere göçüyoruz. Kavimler göçü daha az insanla yapılmış olabilir. Ama keyifliydi.
SpongeBob SquarePants. Şimdi mesela direkt ikinci güne geçiyor video. Neden? Çünkü birinci günün gecesi çadırımızı bulamadık. Kaybolduk. Bir saat boyunca çadırların arasında böyle iplere basmadan geçmeye çalışarak elimizde el feneri, bir tane el feneri, bir de arkadaki artık yolunu kendi buluyor bir şekilde. Çadırımızı arıyoruz ve her yer çadır. Ama her yer çadır. Çadırların hepsi birbirine benziyor. Ve doğru düzgün şeyimiz yok. Hedefe alacağımız bir nokta yok. Yani ne fotoğraf çekmişim ne kafama kazımışım işte tam burası falan diye. Bir de gelirken kafamıza yine işte şey var, işte buradan giriyoruz. Şuradan sağa dönünce solda böyle biraz yürüyünce karşımıza çıkıyor falan diye düşünüyoruz. Yanlış yoldan girmişiz. Yanlış yoldan girdiğimiz için sonsuza dek aradık, sonsuza dek. Neyse sonra Allah'tan en başta şey aklıma geldi yani ağaçlara bakıp aa işte şunlar küçük ağaçlar, burada büyük ağaç, küçük ipek büyük Emre'ye sarılıyor falan diye, benim romantiklik seviyesi bu arada. Orada falan kendi kafamda bir konum kurmuştum. Ama bir saat, bakın bir saat zifiri karanlıkta çadır aradık. Sonra ikinci gün oldu tabii, uyandık. Ve çevremizde tuvalet yok, su kaynağı yok. Yani yanımızda Allah'tan su şişesi var da. Yani dişlerini fırçalayıp yan, çadırın yanına tükürüyorsun. Yapacak hiçbir şeyin yok. Neyse ikinci gün kalktık, giyindik, süslendik. Tabii ki böyle yapabildiğim en vamp makyajlarımı yapıyorum. Full eyeliner, çift eyeliner, beş eyeliner, oraya yıldız, buraya yıldız, parlaklı şeyler falan. Çok action'lı giyinemedim çünkü hava buz gibiydi. Her türlü üstüme mont giyiyordum. Hayatımda yediğim en güzel pizza falandı bu. Klibe çıkacakmışız. Bekliyoruz.
Ben emin değilim ona ya.
Hayır, eminim ben artık. Öyle olmak zorunda. Ve güneş çıktı, kuruyorum. Kafam kuruyor yavaş yavaş. İnsan kalabalık. Bu da başka bir grup. Bu grubun klibi çekiliyordu o an. Klibinde ben oynuyorum yani. Umarım kredi verirler.
Download, let's fucking keep this moving! I want to see those hands climbing download! And now we're to go! Download, let me see those fists! I see the sunny of the yellow wow! Wow for blood! Wow for war! Born innocent! I something like the right! You've got nothing to say to me! Thank you!
Just push right back. Everyone as loud as they can now. Just push right.
Bu pembe tişörtlü adamın grubu, adını bilmiyorum, yine şuralara ekleyeceğim. İnanılmaz keyifliydi ve bayağı da önden izledik. Önden izlemeye bence çok gerek yok çünkü her yerde dört tane tepede, iki tane yanda böyle devasa ekranlar var ve neden önden izleyeyim ki kafası geldi bana. Çünkü zaten nerede olursam olayım çok iyi duyuyorum, çok iyi görüyorum. Ama ön ekstra bir keyifli oluyor çünkü öndeki insanlar daha çok eğlenip dans ediyor falan ya. İyiydi o yüzden. Ama adam çok keyifliydi. Bu adam konserin ortasında kendini çamura attı komple böyle. Böyle düz bir şekilde laps diye çamura attı falan. Tatlı bir herifti.
That ever allowed us to play back in two thousand six. Big love.
Yağmur yağıyor. Harika.
Okay. Serious momentum, we override. Oh, the limit, I've reached the limit. Like I'm with the telescope eyes, I can see out over space and time, and I'm moving at the speed of light. 'Cause I've been waiting till the moment's right to tell you.
Burayı mesela ikinci günün akşamı keşfettik. Yukarıda da bir yemek alanı varmış. Bilmiyorduk çünkü o kadar <laughs> büyük. İkinci günün finalistinin adını unuttum ama İngiltere'de çok sevilen bir grup olduğuna eminim. Çünkü yüz bin kişinin doksan dokuz bini falan izliyordu. Bin kişi tuvalettedir o an kesin. Ee, herkes şarkılarını ezbere biliyordu. Ben hiçbir fikrim yok. Güzeldi ama keyiflilerdi.
Ve üçüncü gün. Direkt arada hiçbir video yok tabii ki. Üçüncü gün. Üçüncü gün en güzel gün olabilirdi. Çünkü hayatımda ilk kez balta fırlattım. Çok iyi aktivite. Ve birinde başarılı oldum. Ve o başarılı olduğumu sadece videoya çekmiş bizi eğiten kişi, balta atma konusunda eğiten kişi. Harika bir an. İkincisi, o gün neredeyse hiç yağmur yağmadı. Sadece sabah yağmur yağdı. O yüzden hiç ıslanmadık. Çok güzeldi. Ve şapkamı üçüncü gün aldım. Tabii ki. Aa, çok heyecanlı. Neyim ben? Viking miyim? Viking miyim? Ne biçim güzel attım. Çok iyi. Cheers. Ve benim bu konserde en çok dinlemeyi istediğim grup. Adını unuttum. Hatırladım. Avenged Sevenfold. Üçüncü günün gecesi çıkıyordu. Konserleri çok kötüydü. <laughs> Rezaletti. Adamın sesi, ayarlamaları, bir şeyleri çok kötüydü. Ama şeyi fark ettim yani mesela gerçekten sevdiğin bir sanatçının ya da bir grubun konserine gitmeyi özlemişim. Böyle bağıra bağıra bütün şarkılarını söyledim falan, çok güzeldi.
Ve dönüş günü. Sabah kalktık, çadırımızı topladık. Çamurda bütün eşyalar sırtımızda yokuş çıkıyoruz falan. Bir sürü yürüdük. Kaybolduk. Sonra bulduk bir şekilde. Sonra tekrar otobüs, tren, tren, otobüs eve döndük. Bitti. Dönüyoruz çantalarımızla. Benim çantamı da çekeyim. Senin çantan zaten senin kadar var.
Benim çantam sığıyor mu?
<laughs>
Kamera.
Boynuzlarım güzel mi? Çok mutluyum. Bu boynuzları aldığıma. Bitti.
Düşmüyor mu aradan?
Düşmüyor. Çekiyorlar.
Çeksen.
Dönüş yolundayız. Dönüyoruz. Evet, zor. Öyle. Anılarıma eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şapkama harika falan yazın. Çünkü hayatımda gördüğüm en iyi şapka. Aksini iddia etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz efendim. Bye. Scream vokal yapayım mı? Aa. Teşekkürler.